Merhaba sevgili akrep'ler. Bugün 20 Temmuz cumartesi Ay Yay burcunda ilerliyor. Bugün maddi konular zihninizi biraz daha fazla meşgul edebilir parayla ilgili, gelirlerinizle ilgili kendinizi daha huzurlu ve güvenli hissedebileceğiniz bir gündesiniz. Özellikle iş yerinizde beklediğiniz bazı gelişmeler ve güzel haberler bugün gelebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 20 Temmuz Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay yay burcunda ilerliyor. Güne canlı, iyimser, neşeli enerjiler veriyor. Seyahatler, geziler, kültürel faaliyetler için uygun bir gündeyiz. Bugün bir süredir retro harekette bulunan Merkür düzelecek ve 9 Ağustos'a kadar Merkür Yengeç burcundaki seyrini devam ettirecek. Bir süredir etkisini gösteren iletişim e, sorunları da artık e, yavaş yavaş e, etkisini kaybetmeye başlayacak. E, Yay burcunda ilerleyen Ay akşamüstü 18'den itibaren boşlukta olacak. Ancak son açısını Venüs ile üçgen yapacak. Bu nedenle akşam saatlerinde Ay Venüs üçgen açısının olumlu enerjisini hissedebiliriz. Her türlü sosyal faaliyet, duygusal paylaşımlar için güzel enerjiler devrede olacak. Bayanlarla ve annemizle ilişkilerimiz daha olumlu ilerleyebilir. Güzellik, bakım, estetik ve sanatsal çalışmalarda çok daha fazla verim alabiliriz akşam saatlerinde. Ay 21.40'dan itibaren Oğlak Burcu'na geçecek ve daha kararlı ciddi enerjiler vermeye başlayacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.